önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen, gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaptırırsın. da ocağın üstüne korsun içinde bir kavanozun. Kavanoz, kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilirsin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında seni. Sonra sen ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. külümün içinde külüm. Ta ki bu savruk geli, bir sağlık gelin yahut vefasız bir torba bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip krizlenirse sakın muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içinden. Kaynıyor kanım. Yaşayacağım. Ama çok, pek çok. Ama sen de beraber. Ama ölüm de korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz biliyorum bizim cenaze şeklini. Ben önceye kadar da bu düzenim herhalde. Hapisten çıkmak ihtimalim var mı bu günlerde? İçimden bir şey. Belki diyor.